Merhaba. Bugün günlerden Deco Center. Deco Center ürünlerini sizlerle nasıl kombinleyeceğinizi, nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Konumuz gene Tropical Garden koleksiyonuna ait yastıklarımız ve ana desenimiz limon. Limon çiçeğiyle ayrı, kokusuyla ayrı güzel, rengiyle, sarısıyla ayrı güzel bir e, meyve ve hepimizin enerjisini veriyor. Bu temayı yastıklarımıza da uyguladık ve kombinli masa örtüsü ve Amerikan setlerini de koleksiyonumuzda satışta bulabilirsiniz. Öncelikle bu yastığımızı yeşillerle ve sarılarla kombinleyeceğim. Kombinasyonumuza elli elli yastığımızla başlıyoruz. elli elli yastığımızın dört tarafı fırfırlı olup fırfırlarında viskon keten natürel olup rattan dokusu mevcut ve yeşil ve beyazı kombinliyoruz. Bu yastığımızı elli elli en arkaya alıyorum. Sonrasında ana desenimiz olan limon desenimizi, bu desenimiz de elli elli olup pano desen, arkası kendi kumaşından düz ve polyester karışımı. Hafif şönil, o yüzden dokunuşu, hissiyatı çok yumuşak. Bu yastığımızı da yeşil yastığımızın önünde kullanıyorum. Renkleri sarı ve yeşili içerdiği için hem sarıyı hem yeşili kombinasyonumda kullanıyorum. Bütün kullandığımız bu koleksiyonumuzda kullandığımız fırfırlar natürel keten ve viskon karışımlı olup fırfırları üç tarafında gittiği için çok rahatlıkla birbirlerini kombinleyecektir. Farklı yastıklar olsa bile kombinasyonlarını, renklerini tuttuğu için ve farklı ölçülerde kullanıldığı için ben kullanımında çok hoşuma gidiyor. Bu yastığımızda ön tarafı baskılı sarı, arkası beyaz ve üç tarafında fırfırı, alt tarafında fermuarı var. Bu yastığımızda böyle kullanıyorum. elli elli olan yastığımızın otuz beş elli versiyonu. Bu yastığımızda en ön tarafına kullanıp bahçenizde veya balkonunuzda limonun güzelliğini, hissiyatını, temizliğini hissedebilirsiniz. Masa örtüsünde de kullanıp kombinasyonlarını veya masanızı kurarken limonlarla beraber sunumunu yapabilirsiniz. O sunumlarla ilgili sonraki videolarımda da sizlerle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer verandanız daha büyükse bu kombinasyonu çoklayabilirsiniz de. Ürünlerimiz Trendyol'da ve Deco Center'da satışta. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. İyi günler.